Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün biz annemle arkadaşlarımla birlikte video çekiyoruz.
Herkese merhaba arkadaşlar. Merhaba Ececiğim. Bu Ece. Merhaba demek ister misin Ece?
Merhaba.
Bu Kayra.
Merhaba.
Bu da Nisa. Ne yapıyorsunuz siz kızlar burada şimdi?
Artık arkadaşlar diyoruz.
Evet.
Oturuyoruz. Ben bilmiyoruz.
Aferin Ece. Evet Nisa, sen ne yapıyorsun anneciğim?
Oturuyorum anne boş boş.
Ha, oyun oynamıyor musunuz?
Çabuk evden git çocuğum.
Siz az önce Barbie'cilik oynuyordunuz hani. Kızlar.
Oyun oynuyorum.
Hadi oynayın bakayım, bir izleyin bakayım size.
Aa, çıkartıyorum. Arkadaşım. Ne yapıyorsun? İyi sen.
Gel şöyle karşı şuraya gelin, ben sizi şuradan göreyim. Gel Kayra sen de şuraya. Ha, bebekleri mi konuşturacaksınız?
Allah bacağım.
Gel saçımızı, gel saçı şuradan şöyle atalım. Şunu da bir dakika, bir dakika arkadaşlar. Kayra'nın saçları tepinmekten artık gel şunu düzelteyim, olmadı ama neyse.
Bir an havaya uçuşuyor.
Evet. Hadi bakalım konuşturun bakayım bebekleriniz ne konuşuyor onlar, merak ettim.
Tepini. Merhaba. Merhaba. Galiba gerçekten Barbie'nin.
Kapatsana tişörtünü.
Evet hadi bakalım.
Grup ben ne diyorum sana?
Başka bir şey yaz. Başka bir şey giysene. Bu çok düşüp düşüp duruyor.
Bilmiyorum ya. Annem bunu verdi bana.
Niye verdi?
Bilmiyorum ki başka elbisem yok.
Çocuğum başka elbisen yoksa annen söyle. Sana elbise alsın çocuğum.
Benim annem çok fakir, ne yapayım?
E o zaman sen kendin al çocuğum.
Sus be!
Sen sus abla. Sus. Sussana kayı.
Ama öyle oyun, öyle oyun olmaz. Öyle bebekleri vurma oyunu olmaz.
Anne bir saat oldu. Anne bize fakir diyor.
Çünkü öyle oyunu, öyle oyunu güzel kızlar öyle oynamazlar.
Ne oluyor? Ne oluyor burada?
Merhaba arkadaşım. Ne haber?
Merhaba kızım. Merhaba annem.
Aa, yeni bir arkadaş geldi. Hadi güzelce oynayın bakayım.
Beni sevmiyor musunuz?
Bizi sevmiyorsunuz.
Sevmiyoruz tabii ki. Yok bu. Olmadı.
Ece sen ne yapıyorsun?
Senin ayakkabını çıkartayım mı? Ha? Çıkarma. Benim ayakkabım yoksa.
Aram ya. Susun bakayım. Susun. Sen sus ya.
Bak senin boyun kısa, benim boyum büyük.
Kayra bebeğini var, ben onun üstünü düzelteyim.
Evet, hayır hep düşüp düşüp duruyor.
Ver bana Kayra onu.
Aa, sen küçüksün.
Ver aşkım. Onu katlamışsınız o yüzden düşüyor.
Bir dakika arkadaşlar.
Ka, ka iki dakika sana bir şey söyleyeyim.
Tamam siz devam edin oyununuza.
Aa, sen küçüksün arkadaşım. Ha ha. Aa, sen küçüksün, boyun yüksek olsaydı.
Kızlar ne yapıyorlar ya?
Siz ne yapıyorsunuz benim kardeşime ha? Ne yapmaya çalışmayın.
Ne, ne kadar büyüksün sen.
Çünkü arkadaşlar güzel kızlar güzel güzel oynarlar. Biliyorsunuz değil mi?
Evet.
Bebekleri güzel oynarlar. Hiç öyle kavgalı asla olmaz.
Asla. Tartışmaz. Bir kere de olmaz.
Evet anneciğim.
Asla.
Al Kayra, bu düzeltin bunu da.
Yani kötü yap söylemek sakın yapmayın bunları.
Evet çünkü onları
E, evde yapmayın sakın.
evet.
Kızım ben gidiyorum.
Bu sadece
Sadece bir oyun.
Evet, oyunda bile olsa kötü şeyler yok.
Kızım.
Evet.
Onlar da o bazen ama arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Annem bana reklamlar yazacak.
<laughs> Hayır, yazlarım aradılar ajanstan ama biz gidemedik. Başka zaman gideceğiz arkadaşlar biz.
Kızım.
Nisa yakında reklamlarda olacak arkadaşlar. Bekleyin.
Benim bugün tahtam var.
<laughs> Öyle mi?
Anne ya. Keşke şimdi gitseydik ya.
Şimdi günü müsait olduğumuz bir zaman gideceğiz anneciğim.
Şimdi geç kalıyoruz. Anne ya şimdi geç kalıyoruz ya. Babam neden bizi götürmüyor? Ay bir şey koyuyor ya.
Biz başka müsait bir zamanda gideceğiz.
Hadi gel kanka oturalım burada. Evet kanka.
Kanka kardeşim de burada.
Kızım.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi kızlar?
Gidemezsin.
Ben sizin ne oynadığınızı, ne oynadığınızı ben hala anlamadım biliyor musunuz?
Ya nece? Niye?
Anlamadım yani. <laughs> Herkes başka başka bir şeyler oynamaya çalışıyor.
Barbie'cik oynuyoruz. Kızlar, kızlar ben gidiyorum işe. Sakın sakın kahve etmeyin.
Evet bak Ece doğru söylüyor.
Kanka gel oturalım.
Kavga etmek çok kötü bir şey. Değil mi Ece?
Aa, beni canavarlar alıyor.
Bunların hiçbirisi okula gitmiyor arkadaşlar. <laughs> Ama hepsi seneye anaokuluna gidecek.
Beni canavarlar aldı, beni kurtaran var mı? Abone.
Kayra şu ne yerdeki aşkım? O yerdeki kim?
Ya anne ne yapayım ya?
Göster bakın arkadaşlar.
Çıkardım. Aha.
Burada bir sarı, bunu
Hmm.
O, ayakkabı nerede ya?
galiba Nisan boyamış. Ayakkabı.
Ayakkabı düştü. Nerede ya?
Giydirin aşkım onu.
Koltuğun altında.
Arkadaşlar
Bakın bu bebeği diğer arkadaşı vurmuş, tokat atmış, bu da acıyor.
Aa ne kadar ayı. Yavaş Ececiğim.
Hemen çıkartayım ya.
keçi gibi düştüm.
Bebeğini de al anneciğim oradan.
Şu an atladım ya, keçi gibi düştü.
Ayak altında kalmasın.
Ve kardeş de ağlıyor.
Aa tamam, senin ayakkabını giydiririm.
Dur ben arkadaşlar çantasını göstereyim anneciğim.
Tamam.
Bakın arkadaşlar bu Nisa'nın çantası.
Kardeşi de vurdu.
Şöyle bir <laughs> kelebeklik çok güzel bir çantası var.
Keleplik.
Bebekleri bunu da getirdik biz bu arada.
Hı hı.
Al anneciğim.
Yani çanta başka bulamadık yetecek ama.
Olsun oraya sığdı ama.
Evet yani.
Gerçi biraz oturarak geldiler. Yatarak gelemediler ama olsun. <laughs>
Yatak zaten niye gelsinler? Anne oturuyor ya.
İşte gelemediler çünkü sığmadılar yani.
Niye?
E onların boyu uzun, çantanın boyu.
Ama az önce sığdı ama evden çıkmadığında.
Tamam onu oturarak koyduk biz. Böyle yatarak koymadık ki anneciğim.
Anne.
Hı.
Hani biz evden çıkmadı. Az önce vaktimiz yoktu ya.
Evet bakın burada da Eren abimiz var arkadaşlar. <laughs> Ben kızları çekiyorum. Eren de bizi mi çekiyor? <laughs>
<laughs> Vallahi. Ha baksana.
O da bizi çekiyor, gördün mü?
Evet.
<laughs> Hadi kızlar siz şimdi oynayın. Ben de şimdi misafirimin yanına gideyim.
Ben de sesim bu efekti dışarı sileceğiz.
Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve sizi de çok seviyorum. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Ececiğim hoşça kal demek ister misin kuşum?
Hoşçakalın.
Kayra'cığım.
Hoşçakalın.
Eren'cim.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı, like tuşuna basmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.
Tintine basmayı unutmayın.
Onundunuz. O zaten.
Tintine ve tabii ki de YouTube'a atlamayı unutmayın.
Hı.
Ve Tintine like atmayı hiç, hiç unutmayın.
Tamam. Siz hiçbir şeyi.
YouTube'a da hiç like atmayı, videomuzu beğenmeyi hiç unutmayın.
Tamam.
Kalpleri de atmayı unutmayın.
Kısacası arkadaşlar hiçbir şey unutmayın arkadaşlar.
Evet. Ve hediye atmayı ve YouTube
Bunların muhabbeti bitmez. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça